Maclaurin serileri yardımıyla serilerin toplamını bulma örnek soru 1. Bu videomuzda Maclaurin serileri yardımıyla serilerde toplam bulmaya bir örnek soruyu inceleyeceğiz. Sorumuza bakalım. A şıkkı. N sıfırdan sonsuza 1 bölü n faktöriyel serisinin toplamını bulunuz diye sorulmuş. Şimdi burada ilk aklımıza gelmesi gereken şey bu geometrik seri mi? Bunun birkaç terimini yerine koyup çıkan sonuçlara bakarsak sürekli bir sayıyla çarpılarak elde edilen terimler durumu görmeyeceğiz. Yani geometrik değil. Zaten üstel bir ifade içermiyor. Bu teleskopik seri olabilir mi? Birkaç terimini koyduğumuzda birbirini götüren terimler çıkan bir durumla da karşılaşmayacağız. Bu nedenle teleskopik de değil. Geometrik değil, teleskopik değil. Fakat serinin toplamı sorulmuş. O zaman aklınıza getirmeniz gereken şey, demek ki bu bir Maclaurin serisinin birisine bir şey konulup elde edilmiş bir seri olmalı. Maclaurin serilerini sıradan yazmaya başlayalım. Önce e üzeri x'inkiyle başlayalım. E üzeri x'in Maclaurin serisi n sıfırdan sonsuza x üzeri n bölü n faktöriyeldir. Bu gördüğümüz Maclaurin serisi x'in her değeri için yakınsaktır. Bunun yakınsaklık aralığını bulursanız görürsünüz. Orayı geçelim. Burada gördüğümüzü tam olarak elde edilebileceğimiz bir Maclaurin serisiyle karşı karşıyayız. Burada x yerine 1 koyarsak burada e çıkıyor. Bu tarafta 1 koyarsak 1 üzeri n 1 eder. Ve n sıfırdan sonsuza 1 bölü n faktöriyel çıkıyor. Demek ki n sıfırdan sonsuza 1 bölü n faktöriyelin sonucu e'ye eşit. Buradaki yakalamamız gereken şey budur. Buraya 2 koysaydılar, 2 üzeri n bölü n faktöriyel görseydik e kare. 3 üzeri n bölü n faktöriyel e küp. Bunun türevini alarak bir şeyler, oyunlar yapabilirdi. Birçok şey mümkün. A şıkkını böylece halletmiş olduk. B şıkkına geldik. N 1'den sonsuza n bölü 3 üzeri n eksi 1 serisinin toplamını bulunuz. Geometriklik ihtimali var. Burada üstel bir ifade var. Fakat yukarıdaki n terimlere koyduğunuzda, n yerine değerleri koyduğunuzda, toplam durumunda yazdığınızda geometrikliği sağlayan bir ortak çarpan bulmamızı engeller.
Alterne nereden çıktı? Teleskopik seri mi diye baktığınızda onun da olmadığını göreceksiniz. O zaman çaresiz bir biçimde Maclaurin serilerinden yardım almaya başlayacağız. Şimdi e üzeri x'i yazdık. Bundan sonra 1 bölü 1 eksi x ile ilgisi olabilir mi? Yazalım bunun formülünü. N sıfırdan sonsuza kadar sıradan yazmaya başlayacaksınız. Bunları ezbere biliyor olduğunuzu varsayarak tabii ki konuşuyorum. X üzeri n. İlgisi var mı? Yukarıda n var. Burada yukarıda n falan çıkmaz. Bunun türevini alsak böyle bir şey gelebilir mi? Bunun türevini alırsak üst başa geçer, üst bir azalır. Tam da istediğimiz bir durum çıkar. Türevini aldığımızda seri n1'den başlamış. N başa geldiği zaman n yerine 0 koyunca sıfırlanacağı için seri de birden başlayacak. Bunun türeviyle oluşturulmuş bir seri. Şimdi diyeceksiniz nokta atışı direkt sağlayan Maclaurin'leri yazdınız. Nokta atışı sağlayan Maclaurin'ler olmasa da sıra bu şekilde ilerlemeli. Önce e üzeri x, 1 bölü 1 eksi x, sin x cos x, ln 1 artı x, arktanjant x. Bu sırayla bunları kontrol etmekte fayda vardır. Ve bunu hemen buna bir şey koyduğumuzda bunu elde edebilir miyiz'e bakıp geçmemeliyiz. Bunun türevini almalı. Bu elde edilebilir mi? İntegralini almalı. Bu elde edilebilir mi? Onları da eledikten sonra bir sonraki Maclaurin serisine geçmekte fayda vardır. Bunun türevini alırsak her iki tarafın türevini, burada x'e göre türev alıyoruz. Burasının türevi 1 bölü 1 eksi x'in karesi olacak. Artık bunu ezberleyin. 1 bölü 1 eksi x'in türevi 1 bölü 1 eksi x'in karesidir. Bunu yukarıya 1 eksi x üzeri eksi 1 diye çıkartıp üst başa geçer üst bir azalır çarpı içerisinin türevi derseniz bu gelecek. Bu bir alışkanlık haline gelmesi lazım. Hep aynı şeyleri yapıp da farklı sonuç beklemek anlamsız. Bu nedenle bir kere yaptınız. Aa, bu 1 bölü 1 eksi x kare çıktı. Her seferinde yapacak mısınız o zaman? Bir yerden sonra uyanıp ya bunun türevini alınca işte 1 bölü 1 eksi x karenin sonucu çıkıyor karşımıza. Demek ki bunu yazalım demeniz lazım. Neyse. Şimdi burada da üst başa geçer üst bir azalırdan bu serimizde n birden başlar hale gelir. N çarpı x üzeri n eksi 1. Burada sıfırdan başlatırsanız 0 koyduğunuzda ilk terim zaten 0 ettiği için anlamsızdır. Bu nedenle burada ona uyanmamız gerekiyor. Şimdi burada x yerine ne konulmuş peki? X yerine 1 bölü 3 konulmuş. Ve bunun için şunu biliyoruz. X eksi 1 ile 1 arasındayken yakınsaktır. Konulan sayı da bununla uyumlu bir durumda. Yakınsak olduğu yerde. Koyalım 1 bölü 3'ü. Buraya da 1 bölü 3 koyarsak 1'den 1 bölü 3 çıkarsa 2 bölü 3 karesini alırsak 4 bölü 9 ters çevirirsek 9 bölü 4 eşittir. N 1'den sonsuza N çarpı 1 bölü 3 üzeri n eksi 1. 1'in her üssü 1 edeceği için bu seride n 1'den sonsuza n bölü 3 üzeri n eksi 1 eder ki tam burada karşımızda olan seri. Demek ki bu serimizin toplamı da 9 bölü 4'tür. Bazı hocaların gördüğüm kadarıyla oldukça sevdiği bir bölüm. Çünkü bu tarz düşünceleri öğretmiyorlar ve sizin de sınavlarda yapmanızda zorlandığınızı gördükleri için öğrencinin yapamamasından mutlu olan grup oldukları için de bunu da ekleyelim. Sormayı seviyorlar kısacası. Bu şekilde bu örneğimizi de burada noktaladık.